Duraklat, düğüm, yansıtma işlemi streaming stay playing. In, Google, Google arama, telefon, mesaj, uygulamalar. Screen, screen, tümü, ders, açsa, açsa, aç, Google, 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 inbox, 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 engel, engel, engelsiz Android Mobile. Info, 0, gör, engelsiz Android, Android üzerinde erişilebilirliğe dair her türlü içerik burada sizlerle buluşuyor. Bağlantı, başlık.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Ben Sarper Arıkan. Yardımcı Teknolojiler TV YouTube kanalındasınız. Bugün sizlerle geliştirmiş olduğumuz bazı web uygulamalarından bahsedeceğiz. Bunlar bizim yapmış olduğumuz, benim yapmış olduğum bazı projelerin web uygulamaları. Birincisi Engelsiz Android Mobil isminde bir uygulamamız var. Bu uygulamamız Engelsiz Android Portalı mobil uygulamasıdır. Bu uygulama ile ilgili olarak bazı sorular vardı. Bunları da hem cevaplamak hem de üniversite bünyesinde yapmış olduğumuz yine bir elektronik kütüphane projesi var. Onun da bir mobil uygulaması var. İkisinin karıştırılmış olması sebebiyle ben bu yayını gerçekleştiriyorum. Engelsizandroid.com projesi bilindiği gibi uzun zamandır var olan fakat belli bir süre kapalı kalıp tekrardan aktif ettiğimiz bir proje. Bu proje kapsamında yayınlamış olduğumuz içerikleri takip edebileceğiniz hem bir web sitemiz var. Bu web sitesinde yine arayüzü tarafından geliştirilmiş ve web sitemizin belli bölümlerine kolayca erişim sağlayabileceğiniz, elinizin altında bulunması gereken faydalı bir uygulama. Bu uygulamanın arayüzünden yavaş yavaş bahsedelim. Uygulamamızın arayüzü şunlardan oluşuyor ve bu arayüzde aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağı
Başlıklar ve önemli noktalar, bağlantılar, denetimler, karakter, kelime, satır, varsayılan.
TalkBack'in bu gezinme öğeleri arasında hızlıca istediğiniz seçeneği belirleyerek bu sefer de sağ sol yön tuşuyla erişim sağlayabileceğiniz türden bir örnek yapmaya çalışalım.
Başlıklar, bağlantılar, denetimler. Bildirimleri etkinleştir, düğme, başlık.
Bu mesela bir düğme, bildirimleri etkinleştir dediğiniz zaman web bildirimlerini alabileceksiniz sitemizle ilgili ve böylelikle bildirim alanınızda doğrudan sitemizle ilgili içeriklere erişim sağlayabileceksiniz.
Erişilebilir cihaz değerlendirmeleri, düğme, başlık.
Erişilebilir cihaz değerlendirmeleri ise yarın bir gün tespit ettiğimiz veya elimize geçen veya da araştırmasını yaptığımız cihazlarla ilgili yazılarımızı görebileceksiniz.
Hızlı başlangıç bilgileri, düğme, başlık.
Hızlı başlangıç bilgileri ise yine TalkBack ile ilgili Android'e giriş düzeyinde bilgiler içeren bir bölüm.
Erişilebilir uygulama listesi, düğme, başlık.
Kullandığımız erişilebilir uygulamaları, test ettiğimiz erişilebilir uygulamaları indekslendiği bölüm.
İnceleme yazıları, düğme, başlık.
Çeşitli alanlarda yine Android ve erişilebilirlik konularında inceleme yazıları.
Talkback kılavuzu, düğme, başlık.
TalkBack kılavuzu. Bu özellikle TalkBack kılavuzu önemli. Şimdi
Kara, kelime, satır, varsayılan.
bu sitemizin düğmeleri, yani ana menü düğmeleri.
İnce, incele, eriş, eriş, hız, hız, eriş, bildirimleri, engel, görsel, 0, el, info, et. Engelsiz Android üzerinde erişilebilir, info, et. Engelsiz Android, in, 0, gör, engel, bildirimler etkinleştir, bildirimler etkinleştir, erişilebilir cihaz değerlendirmeleri, erişilebilir cihaz değer, hızlı başlangıç, erişilebilir uygulama, eriş, inceleme yazıları, ince, talkback kılavuzu, bağlantı, başlık.
Şimdi bağlantılar düğmelerin içerisinde yer alıyor. İki tane ibareyi, yani iki tane mesela erişilebilir cihaz incelemeleri, erişilebilir cihaz incelemeleri diye kaydırma hareketi de duyabilirsiniz. Aslında bunlar tek bir öğe. Fakat odaklama problemini sıfıra indirebilmek amacıyla hem düğme hem de bağlantı iç içe tanımladık ve böylelikle bağlantılar düzeyinde de düğmeler düzeyinde de erişim sağlayabileceksiniz.
Talkback kılavuzu, düğme, başlık.
Mesela TalkBack kılavuzuna giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra üzerine iki kere tıkladık. Tıkladıktan sonra ekranı geliyor. Ekranın herhangi bir noktasına,
Engelsiz Android, bildirimleri, eriş, hızlı, hızlı, erişilebilir eriş, inceleme yazılı, ince, talkback kılavuzu, bağlantı.
evet şu an ben cihazı bir yandan tuttuğum için bakalım giriş yapabilmiş miyiz?
Tüm içerik. Talkback kılavuzu engelsiz Android üzerinde erişilebilirliğe dair her türlü içerik burada sizlerle buluşuyor. Ve görünümü. Menü, başlık 3, düzenleme kutusu. Engelsiz Android üzerinde, Talkback eğiticisini kullanma, bağlantı, başlık.
Evet, TalkBack eğiticisini kullanma. Mesela bu bir içerik bu bölümün altında. Şimdi tekrardan,
Talkback eğiticisi, YouTube, video, Talkback eğiticisini kullanma, virgül bağlantı.
evet burada yine bir YouTube videosu var. Mesela bağlantılar düzeyinde hızlıca gezelim.
Başlıklar ve örnek bağlantılar. TTPRSGX. Twitter üzerinde paylaş, bir Facebook'ta paylaş, Google artı üzeri, beğen, bağlantı, Talkback ile metin işlemleri, bağlantı, başlık.
Mesela TalkBack ile metin işlemlerini buradan üzerine tıkladığımızda açabiliriz. Eğer ana menüye dönmek istersek de yukarıdan aşağı sonra da sola kaydırma hareketiyle dönebiliyoruz.
Engelsiz, bildir, erişilebilir cihaz değerlendirmeleri, bağlantı, başlık.
Mesela erişilebilir cihaz değerlendirmelerine giriş yapabilirsiniz tekrardan. Evet, Engelsiz Android mobil işletim Engelsiz Android.mobil özellikle Android işletim sistemi için erişebilirlik konularına ulaşabileceğiniz ve faydalı bir uygulama. Bunu Play Store'dan Engelsiz Android Mobil diye aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki anlatıma geçmek için bu yayını durduracağım ve birazdan Akdeniz Üniversitesi ile ilgili geliştirmiş olduğumuz uygulamaları ele alıyor olacağız.
Screen, screen stream mirror, screen stream mirroring. Çıkır, yap, durakla, dur, yükleme band, durdur, düğme.
O vakte kadar görüşmek